I know I wanna, could you be the one? Good, good. Good, good, could you be the one?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmikli toplar tarifi paylaşacağım. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikli olarak ocakta pişecek olan malzemelerimi ocağımın kenarına alıyorum. Şimdi malzemelerimi sıraya göre tenceremin içerisine alıyorum. Malzemelerimiz 3 su bardağı süt, 8 yemek kaşığı şeker, 8 yemek kaşığı irmik ve 1 paket vanilya. Malzemelerimiz koyu kıvam alana kadar tencerede pişiriyorum. Malzemelerimi açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Harcımız koyu kıvama geldi. Şimdi harcımızı soğuması için tencereden başka bir kaba alacağım ve soğumasını bekleyeceğiz. Yarım saat, 1 saat soğuması için yeterlidir. Şimdi içerisine bir paket krem şantiyi döküyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Yoğurduktan sonra katılaşması için birazcık daha bekletiyorum. Ve şimdi şekillendirmeye başlıyorum arkadaşlar. Elime birazcık su alıyorum ve yuvarlak şeklinde Hindistan cevizini bulayıp servis tabağına alıyorum. Ben şöyle bir yöntem buldum. Kaşık yardımı ile küçük küçük parçalar alıyorum ve onları top haline daha kolay bir şekilde getireceğim. Sizler de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Şimdi üzerlerini damla çikolatası ile süsleyeceğim.
Evet arkadaşlar, irmikli toplarımız hazır oldu. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif. Çocukların sevebileceği bol sütlü bir tarif. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.